Merhaba sevgili izleyenler. Çocuk ve Oyun programımızın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Klinik psikolog Kübra Kalkışım yine bizlerle. Bu hafta çocuğumuzun özgüvenini destekleyecek nasıl bir oyun oynayabiliriz? Sizlere bu oyun hakkında öneride bulunacağız. Hoş geldin Kübra.
Hoş buldum, merhaba.
Evet, özgüven, özgüveni desteklemek neden önemli?
Hı hı. Özgüveni desteklemek neden önemli? Ee, eğer ebeveynler çocukları için şu soruları soruyorlarsa, benim çocuğum hiçbir yerde kendini ifade edemiyor. Okulda çok zorlanıyor. Arkadaşları zorbalık yapıyor. Hiç kendi hakkını savunamıyor. Aslında konuları çok iyi biliyor ama öğretmenlerine hiç parmak kaldırıp da anlatmıyor. İşte bunların altında biz acaba kendine güvenmekle ilgili mi zorluk yaşıyor diyebiliriz. Ya da işte aslında içi gidiyor, arkadaşlarıyla dışarıda oynamak istiyor ama eteğimden ayrılmıyor. Her yere benimle gitmek istiyor gibi e, yorumları, gözlemleri varsa işte bütün bunlar bize acaba çocuk kendine güvenmekte mi zorlanıyor sorusunu sordurur. Peki buranın cevabını nasıl buluruz? Bu noktada nasıl destek oluruz? Öncelikle yine oyun önerisine geçmeden önce ben ebeveynlerin hani biraz hem kendilerine hem çocuklarına bakarken sorabilecekleri, belki farkındalıklarını arttırabileceği birkaç noktaya değinmek istiyorum.
Hı.
Bunlardan biri, ebeveyn olarak biz çevreye karşı ne kadar güvende hissediyoruz. Şimdi çocuğa e, korkacak bir şey yok diyor olabiliriz. Dene, hiç önemli değil, yapamasan da önemli değil diyor olabiliriz. Ancak kendimiz çocuğun yanında e, bu hayata da güvenilmez, bu insanlara güvenilmez zaten. Kime iyilik yaptıysam karşılığında kötülük buldum. E, çalışıyorum, çalışıyorum, emeğimin karşılığını alamıyorum. Ya geçen gün şu arkadaşımla hiç beklemediğim şu sorunu yaşadım. Gerçekten kimseye güvenilmiyormuş gibi kendi paylaşımlarımızı yapıyorsak, o zaman çocuk doğal olarak tüm bunlardan kendine bir mesaj alır. Ve der ki hayat güvenilmez, bak anne babam da güvenmiyor zaten. Şimdi bu, bu e, kodlamanın üstüne, bu aldığı mesaj üstüne anne baba çocuğuna her ne kadar hadi arkadaşlarınla oynasana, kendini anlatsana, kendini ifade etsene, bak ne kadar güzel biliyorsun deseler dahi çocuk o dış dünyayla ilişki kurmakta zorlanabilir. Peki ne yapacağız? Öncelikle e, kendi yaklaşımımıza bakmakta fayda var. Biz insanlara karşı ne kadar güven doluyuz? Biz çevreye karşı ne kadar güven doluyuz? Eğer çok güven dolu değilsek bununla ilgili neler yapabiliriz? Bununla ilgili kendimizle çalışırken çocuğa bunu nasıl duyurabiliriz? Buraları yakalamakta fayda var. Bununla birlikte gelelim isterseniz çocukla nasıl oyun oynayacağız peki? Bu çocuğun e, kendine olan güvenini biraz daha e, destekleye, peki destekleyebilmek, pekiştirebilmek için. Benim
Çünkü çocuğa ulaşmanın en güzel yolu oyun, değil mi? En eğlenceli yolu oyun.
kesinlikle öyle. Ee, burada belki hani oyunlaştırabileceğimiz küçük bir önerim olacak öncelikle. O çocuğun bebeklik fotoğraflarına beraber bakabilmek. Yani o aile albümünü beraber karıştırabilmek. Şimdi daha dijital ortama taşındı onlar ama ben e, o dokunmanın hissinin çok başka olduğunu düşünüyorum. Eğer mümkünse hani o aile albümünü daha e, klasik yöntemle yapmak, oluşturmak ve sonrasında baksana burada daha bebektin, senin geleceğini heyecanla bekliyorduk. Nasıl olacaksın, ses tonun nasıl olacak, ne, hangimize benzeyeceksin, göz rengin ne olacak, bunların hepsini çok merak ediyorduk. Şimdi burada ne var? Sana değer veriyoruz var. Şimdi değer vermek güven, güveni çok pekiştirecek bir şey aslında. Sonrasında sen büyüdükçe biliyor musun? Baksana burada yürümeye başladığın dönemler. Yürümeyi sen şöyle başarmıştın. Sen şu şekilde öğrenmiştin. Sonrasında bak kendi kendine yemek yediğin zamanlar. Nasıl güzel öğrendin. Bunların hepsi adım adım oldu. Bakın ne yapıyorum? Sen kendi başına bir şeyleri adım adım öğrenebildin. Biz sana destek olduk. Ama bak öğrenebildin. Aslında o güne kadar yapmış olduklarıyla ilgili onu hatırlatmalarda bulunmak. Ve yine buradaki ses tonumuz, halimiz, tavrımız tabii ki çok kıymetli. Sonrasında bunu şöyle bir etkinliğe ya da şöyle bir oyuna çevirmek mümkün. Ya Ali, Ayşe, bak şimdi sen altı yedi yaşındasın ya da daha büyüksün, on üç on dört yaşındasın her neyse. Bak bugüne kadar bunları bunları başarmışsın, bunlar bunlar olmuş. Peki bugün böyle e, seninle ilgili bir poster hazırlasak, bir çalışma yapsak, acaba oraya neler katabiliriz? Mesela senin artık çünkü senin ilgi alanların değişiyor, becerilerin değişiyor. Bizim fark edebildiklerimiz var, fark edemediklerimiz var. Hadi gel seninle bir etkinlik yapalım ve sana işte Ayşe'nin posterini hazırlayalım, Ali'nin posterini hazırlayalım. Neler katalım bunun içine? Burada gazete parçalarından faydalanabilirsiniz. Onun hoşlandığı şeylerle ilgili çıktılar alabilirsiniz. Ona dair bir poster hazırlamak. İlgi alanlarını içeren, sevmediği şeyleri içeren, hobileri, hoşlanmadıkları, sevdiği kişiler, sevdiği yerler, ona iyi gelenler, ona kötü gelenler. Bütün bunlarla ilgili bir poster hazırlamak. Burada hem çocuğa, çocukla beraber geçirdiğiniz vakit çok kıymetli olacak ve burada şunları söylemek. Aa, ben senin bu ilgi alanının farkında değildim. Demek bu da senin hoşuna gidiyor. Ya da belki şöyle bir ekleme yapmak. Bak böyle resmi, müziği söyledin ama ben dikkat ettim de sen dans etmek konusunda da çok ilgilisin bence. Ne dersin? Orada çocuk neyi hissedecek? Aa, annem, babam bana dair fikre sahip, yani beni gözlemlemiş, bana değer vermiş, benim varlığıma önem vermiş. Bunların aslında hepsi ne? Kişinin kendine dair olan güvenini e, destekleyici bir etkinlik. Hani bunu yaş grubuna göre biraz daha oyundan öte etkinlik gö- elinde göze al, E, etkinlik olarak biraz daha ele aldık. Ama burada yaş küçüldükçe şu da olabilir tabii ki. E, çocukla bunları oynarken hadi bakalım hangi oyuncağı tercih edeceksin gibi yine onun seçimlerine önem verdiğimizi gösteren, onun seçimleriyle beraber oyunu şekillendirebildiğimiz e, oyunlarda, oyun içeriklerinde de bulunabiliriz. Ama bu poster çalışması, çünkü özgüven biraz daha iyi, bence ilkokul çağında özellikle daha çok dikkatimizi çekmeye başlayan, e, çocuğun hayatında daha büyük alan kaplayan bir hal alıyor. Tabii ki anaokulu ve küçük yaş grubunda da kendini güvenmekle dair ipuçlarını yakalıyoruz. Ama orada biraz daha akışına bırakmak, ebeveynin işte daha o ilişkiye dair yaptıkları anlamlı olurken ilkokul, ortaokul çağı için biraz daha etkinlikler ön planda olabiliyor. E, bu poster çalışması da çocuğun kendini tanıyabilmesi, kendi e, özelliklerini fark edip hani o beceri alanları hangisiyse onun verdiği güvenle e, diğer noktalarda kendini destekleyebilmesi için bence çok e, köprü olan bir çalışma oluyor.
Aslında e, kolaj yapma oyunu, poster yapma oyunu da diyebiliriz küçük çocuklarla. Bir kere de değil de mesela her gün sevdiğimiz bir şeyi asalım buraya. Hepimiz için aileye de yayabiliriz. Daha katılımcı olabilir. Böylece hem çocuğun kendini tanımasına, hem neleri iyi yaptığını bulmasına, kendini keşfetmesine, bizi de tanımasına, bizim de onu daha iyi tanımamıza yarayacak harika bir oyun ve etkinlik diyebiliriz.
Kesinlikle. Hatta e, şu geldi aklıma e, siz söyleyince. Bunu mesela haftalık rutinlere döndürebiliriz ya da aylık rutinlere döndürebiliriz. Dediğiniz gibi hani bu ayki e, aile posterimiz deriz ve e, ya da işte bu haftaki günün sonunda ya da haftanın sonunda bu hafta sana iyi gelen şeyler nelerdi? Hoşlanmadığın şeyler nelerdi? Bunu anne, baba, çocuk üçü ayrı ayrı evet o posteri yapıştırabilir, onunla ilgili resim yapabilir ya da onunla ilgili bir şey yazabilir ve böylelikle aslında ilgi alanlarımızın, beceri alanlarımızın ya da hoşlandığımız, hoşlanmadığımız şeylerin değişebilir olduğunu da o posterler sayesinde görebiliriz. Çünkü hepimiz bir yanıyla değişen varlıklarız. Hiçbirimiz böyle olduğu gibi devam etmiyor hayatına. Bunu da görebilmek anlamında bence çok etkili olabilir.
Peki, teşekkür ederiz Kübra. Haftaya sevgili izleyenler, yirmi birinci yüzyılda en çok faydalanacağımız beceri, en önemli beceri diyeyim, yaratıcılık becerisi. Peki çocuklarımızın yaratıcılık becerilerini destekleyebilmek için neler yapabiliriz? Hangi oyun oynayabiliriz? Haftaya bunu konuşacağız. Bu haftaki özgüveni destekleme oyunumuzu ve etkinliğimizi de eğer yaparsanız, oynarsanız lütfen postun altına yazın bizimle sonuçlarını, neler hissettiğinizi, çocuğun üzerindeki etkisini. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.